Merhaba arkadaşlar. Geçen hafta deponi sahalarına kısa bir giriş yapmıştık. Deponi sahaları e, yer seçim kriterleri üzerinde durmuştuk. Burası önemliydi. E, daha önce de bahsettim. Çünkü yer seçim kriterleri neden önemli? Deponi sahasını belirlerken e, bunlara, bu kriterlere uymamız gerekiyor. Ve e, deponi sahalarının alelade bir yer olmadığı da bu kriterlerden anlaşılıyordur umarım. Böyle biz rastgele kafamıza göre e, çöpümüzü istediğimiz yere gömemiyoruz. Dolayısıyla e, çeşitli kriterlere uymamız gerekiyor. E, bu hafta e, düzenli depolama konusuna devam edeceğiz. Düzenli depolama için uygun arazilerden bahsedilmiş. Düzenli depolamalar için uygun araziler derken burada potansiyel olarak uygun araziler, yani yüzde yüz bunların hepsine düzenli depolama yapabileceğimiz anlamına gelmiyor. İşte nedir bunlar? Kurak, tuzlu, susuz, çorak ve düşük verimli olan araziler. E, tabii bunlar, e, bu araziler hiçbir zaman tarım arazileri e, depolama sahası olarak kullanılmıyor. Bunu çok iyi bilmemiz lazım. İçinde su olmayan maden, taş, çakıl ve kil ocakları, kapatılmış maden ocak, yani kapatılmış derken kullanılmayan maden ocakları. Yamaçlar, eğer tabii e, diğer kriterlere uygunluk gösteriyorsa. Büyük ulaşım yollarının bağlantı yerleri arasında kalan boşluklar. Tabii bu bizim ülkemiz için öyle büyük ulaşım yollarının bağlantı yerleri öyle çok büyük alanlar, çok büyük araziler değil ama e, bu da kullanılabilecek bir e, alternatif. Yeraltı suyun kirlenme açısından tehdit etmeyen yerler. Burası çok önemli. Mutlaka yeraltı sularını e, tehdit etmememiz gerekiyor bizim kirlenme açısından. <clears throat> Burası çok önemli bir kriter. Deniz kenarında çorak, ekim elverişsiz yerler kesinlikle sızdırmazlık sağlanması gerekiyor buralar içinde. Taşkın sahaları dışındaki yerler, e, çünkü sel veya taşkın olduğunda deponi sahalarımızın hasar görmemesi ve buradaki çöplerin e, çevreye yayılmaması için. E, aynı zamanda konutlardan bir kilometre, havaalanlarından üç kilometre mesafede uzakta bulunması gerekiyor. Bunun sebebi nedir? E, koku, işte görsel e, kirlilik, aynı zamanda e, oradaki insanlara e, çeşitli hayvanlardan gelen kontaminasyonun önüne geçmek. E, daha sonra işte havaalanlarından neden üç kilometre, uçuş güvenliğini sağlamak gibi geçen hafta bahsetmiştik bundan birazcık. Düzenli depolamaya kabul edilmeyecek bazı atıklarımız mevcut. Bunlar nelerdir arkadaşlar? E, düzenli depolamanın e, e, şeyine uygun olması gerekiyor. Bazı atıklarımız kabul edilmiyor. Nedir bunlar? İşte tehlikeli atıklar, radyoaktif atıklar, poliklorobifeniller, siyanürler gibi atıklardır. Tehlikeli atıklar şöyle arkadaşlar, düzenli depolama sahalarına tehlikeli atıklar depolanır fakat evsel atıklarla birlikte asla depolanmaz. Tehlikeli atıklar düzenli depolama sahasında kendileri için ayrılmış bölgelere, biz bunlara lotlar diyoruz, lotlara depolanır. Yani evsel atıklarla birlikte aynı bölgeye gömülmez. Farklı bir kendisi için ayrılmış bölgeye depolamamız gerekmektedir. Deponi alanı için e, yer hazırlama konusu. İşte bu nasıl deponi sahasında yeri hazırlayacağız? E, deponi alanının kenarlarının kazılması, meden deponi alanlarından e, hep bir arada olmaz, aynı anda olmaz. Yani deponi alanlarında biz bölüm bölüm kazma işlemi yaparız. Yağışlardan ve rüzgardan korunmak için kazmayı yaparız. E, yeri hazırlarız. Buraya çöpümüzü gömeriz, kapatırız. O, o lotun işi bittikten sonra yeni bir yer açar, oraya devam ederiz saha içerisinde. Tabii e, dolayısıyla biz kazma ve harfiyat işlemini yapmamız gerekiyor öncelikli olarak. E, kazılan toprağın örtüm materyali olarak e, ayrı bir yerde depolanması gerekiyor. Çünkü ara örtü toprağı dediğimiz, örtü toprağı dediğimiz şeyi e, kazılan topraktan kullanabiliyoruz. E, zemin ve yan duvarları kesinlikle geçirimsiz hale getirmemiz gerekiyor. Kirli topraklarla ve e, membranlarla zeminleri geçirimsiz hale getirmemiz gerekiyor. Drenaj borularını zemine döşememiz gerekiyor ve sızıntı sularını tutmamız için bunların üzerini çakılla örtmemiz gerekiyor. Bunun görselleri mevcut, dersin sonunda daha detaylı bir şekilde göreceksiniz buraları. Ee, burayı hızlıca geçiyorum. Evet arkadaşlar, tipik bir deponi sahası şeyi arkadaşlar bu. Zemin ee, kesiti aslında. Bakın deponi sahasındaki zemin burası. Şurayı görüyorsunuz zemin. Üzerinde ne var arkadaşlar? Yaklaşık altmış santimlik mineral sızdırmazlık tabakası, yani kil tabakası mevcut. Ve buranın permeabilite katsayısı bir çarpı on üzeri eksi sekiz metre bölü saniye. Oldukça geçirimsiz bir zemin. Daha sonra üzerine jeomembran yapı, e, yine sentetik geçirimsiz malzememiz var. E, arada jeotekstil malzememiz var. E, jeotekstil malzememiz de böyle keçe yapısında filtre e, görevi de görüyor aynı zamanda. Ee, daha sonra üzerine ne var arkadaşlar? Drenaj tabakamız var. Burada çakıllar ve e, döşeli borularımız mevcut. Daha sonra da üzerine ne yapıyoruz? Biz atığı gömüyoruz, yerleştiriyoruz. E, dolayısıyla bakarsanız deponi sahasının zemininden atık gömülecek yere kadar olan mesafeye aşağı yukarı altmış doksan e, bir metre, bir buçuk metre civarında ne var arkadaşlar? Bir zemin yapısı, zemin üzerine bir yapı inşa edilmiş ve daha sonra çöpler bu, buraya gömülme durumunda. Bunun içinde e, oldukça e, aslında teferruatlı bir yapısı var deponi sahasının zeminlerinin. Evet, e, zemin teşkiliyle ilgili bir kesit görüyorsunuz burada şeyde, sayfada. Bakın burada e, zemini görüyorsunuz arkadaşlar. Burada sızdırma drenaj borularını görüyorsunuz. Drenaj boruları nasıl döşenmiş? Eğimli döşenmiş. Bunun sebebi nedir arkadaşlar? Sızıntı sularını toplayıp e, bir yere götürmek için uygun şekillerde. Eğer biz bunu düz e, şekilde e, döşemiş olsaydık bu boruları, sızıntı suları e, toplanmayacaktı. Eğim vasıtasıyla sızıntı sularını toplamaya çalışıyoruz.
Atıkları deponi alanına e, koymamız nasıl oluyor? Atıkları ondan sonra zemin hazırlandıktan sonra deponi alanına atıkları getiriyoruz, araçlarla yayıyoruz. E, daha sonra sıkıştırıyoruz. Çeşitli hücreler oluşturup üzerlerini örtüyoruz. Deponi alanının bakın bir başka kesitini görüyorsunuz burada. Bir başka kesit arkadaşlar. Buradaki kesitte de görüyorsunuz bakın ee, nedir? E, kil tabakası, taneli akış tabakası dediğimiz çakıllı olan yer, e, jeotekstil, e, jeomembran tabakası sızdırmazlığı oldukça e, sağlam bir şekilde sağlanmış. Daha sonra ne var arkadaşlar? Bakın burada sızıntı suları buradan drenajla gelip ne, ne yapıyor? Buraya sızıntı suyu toplama havuzuna gel-, gelmekte ve daha sonra buradan da kontrol edilmekte. E, düzenli depolama metotlarını biz üçe ayırıyoruz arkadaşlar. Aslında çok e, şey kompleks ve farklı metotlar değil bunlar. Düzenli depolama üçe ayrılıyor. Bunlardan biri metotları. Birincisi çukur açma metodu, ikincisi alana yayma metodu, üçüncüsü ise derin vadi metodu olmak üzere. Çukur açma metodu dediğimiz aslında arkadaşlar arazi şartlarının uygun olması ve yeraltı suyu tablasının e, zeminden oldukça uzak olması durumunda biz gömü çöpleri depolayacağımız yerde öncelikle bir çukur açıp bu çukurlara çöpleri depolayıp ondan sonra üzerine doğru kat kat e, çöplerimizi çıkıyoruz. Çukur açma dediğimiz olay bu. Tabi alan metodunda eğer zemin e, biraz yeraltı su tablasına yakınsa zemin geçirimsizliği sağlandıktan sonra tabi çukur açma metodunda da mutlaka zemin geçirimsizliğini sağlamamız gerekiyor. Zemin geçirimsizliği sağlandıktan sonra e, direkt zeminin üzerine başlıyoruz biz e, çöpü gömmeye. Yani herhangi bir çukur açma işlemi mevcut değil. Tabi burada çukur açmadığımız için ara örtü toprağımız yok. Ara örtü toprağımızı ya dışarıdan getirebiliyoruz ya kompost malzemelerini kullanabiliyoruz. Farklı alternatifler düşünmek durumundayız burası için. Bir de derin vadi metodu var. Derin vadi metodu da eğer hazır açılmış derin vadilerimiz varsa, işte uygun alanlarımız varsa buralara çöplerimizi e, ne yapıyoruz? Depoluyoruz. Tabi yine zemin sızdırmazlığını yapmamız ve o zemin, biraz önceki gördüğünüz zemin kesitini mutlaka şey, orada oluşturmamız gerekmekte. Depolama için alan ihtiyacı arkadaşlar. Deponi sahaları öyle e, özel sahalar ama şu var, yani biz hani herhangi bir yeri seçip bir yıl kullanıp orayı kapatıp başka bir yeri seçip bir yıl kullanma gibi bir durumumuz yok. Bu ekonomik olmaz çünkü oraya bir tesis yapıyoruz, bir maliyet var, yatırım maliyeti var. Dolayısıyla e, oluşturulan deponi sahalarının uzun müddet kullanılmasını istiyoruz. Biz onun için de büyük alanlara ihtiyacımız var. E, imkan varsa yirmi otuz sene kullanabilmeli. E, çeşitli yönetmeliklerde bunlarla ilgili e, kriterler var. Mesela nedir? E, nüfusu yüz binden küçük olan yerleşim birimleri için on yıllık depolamaya ihtiyacı karşılayacak şekilde bir alan istiyorlar. Nüfusu yüz binden büyük olan yerlerde ise beş yüz bin metreküp civarında olmasını bekliyoruz.
Düzenli depolama için alan ihtiyacıyla ilgili bakın burada bir ampirik formül var. Buradan üç aşağı beş yukarı ne kadar bir alana ihtiyacımız var? Ee, bunu saptayabiliyoruz. Tabii burada e, ne kadar alana, ne kadar hacme ihtiyacımız var bunu saptayabiliyoruz ama e, tabii bu yüzde yüz bize bir sonuç vermiyor. Çeşitli kabuller yapmamız gerekiyor. Çeşitli datalar elimizde olması gerekiyor. E, bu formülde bakın düzenli depolama alanının e, toplam hacmi metreküp cinsinden ve buna bağlı olan çeşitli değişkenlerimiz var. Nedir? E, alanın yıl olarak ömrü, biz ne kadar kullanmamız gerekiyor burayı. Nüfus e, önemli. Yılda kişi başına gerekli depolama hacmi, yani metreküp kişi yıl kişi başına gerekli depolama hacmini bulmamız gerekiyor. Tabii bunu bulurken de kişi başına depolama hacmini burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu bulmak için de farklı bir formül kullanıyoruz. Burada bu, buna bağlı değişkenler nedir? Katı atık üretim hızı, kişi başına atığın yoğunluğu, katı atığın hacmindeki azalma miktarı, örtü toprağa ihtiyacı e, gibi kriterleri biz kullanıyoruz ve buradan e, düzenli depolama alanının ve hacminin hesabını yapabiliyoruz. Tabi yüzde yüz doğru sonuç hiçbir zaman e, karşımıza çıkmayabilir. Çünkü değişkenler her yerde farklılık gösterebilir. Tamamlanmış bir deponi sahası, yani deponi sahasını tamamladık. Buraya çöplerimizi gömdük. Artık burada çeşitli faaliyetler meydana geliyor. Bakın burası önemli arkadaşlar. Buraya kulak kesilin. Nedir bunlar? Organik maddelerin anaerobik ve aerobik parçalanması sonucu gaz, sıvı ve yan ürünlerin ortaya çıkması meydana geliyor. Neden? Çünkü organik maddeler e, ortamda mikroorganizmalar var, faaliyetteler. Mikroorganizmalar faaliyette. Önce aerobik parçalanma, daha sonra da anaerobik parçalanma meydana geliyor. Bundan dolayı da çeşitli yan ürünler ortaya çıkıyor. Bu yan ürünlerden birazdan ileride bahsedeceğiz. İki, e, maddelerin kimyasal oksitlenmesi. Burada kimyasal olaylar da var. Çünkü çok çeşitli, çok kompleks yapıda bir sürü atığımız var. Bu atık içerisinde e, nem var, su var vesaire. Burada kimyasal reaksiyonlar meydana geliyor. Oluşan gazların dolgu sahasından sızması, oluşan sıvıların dolgu sahasından sızması, deponiye giren suların çözücü ve yıkayıcı etkileri, çözünmüş maddelerin ozmoz ve konsantrasyon farklılıkları sebebi hareketi ve gayrimuntazam çökmeler meydana gelebiliyor. Gayrimuntazam çökmenin sebebi de oradaki organik maddelerin parçalanması sonucundaki miktarındaki azalmadan dolayı deponi sahasında gayrimuntazam çökmeler meydana gelmekte. Deponi sahasındaki parçalanma Neye bağlı? Atıkların cinsine bağlı, nem oranına bağlı, sıkıştırma oranına bağlı ve sıcaklığa bağlı. Bunlar uygun koşullarda olursa parçalanma daha hızlı. Biraz az uygun koşullarda olursa parçalanma daha yavaş devam ediyor. Evet, e, organik maddeler deponi sahasında dedik ki öncelikle aerobik olarak ayrışıyor. Daha sonra orada ortamdaki oksijen tüket, tükendikten sonra ortam anoksik, daha sonra da anaerobik koşullara e, dönüşüyor. Do, e, parçalanma hızı burada organik maddenin cinsine bağlı. Aynı zamanda e, çöp organik maddenin cinsine bağlı. Organik maddenin cinsi çok önemli arkadaşlar. E, çünkü organik madde kolay parçalanabilir veya zor parçalanabilir oluyor. Selülozsuz maddeler kolay parçalanabiliyor. Selülozlu maddeler daha zor parçalanıyor. Plastikler ise oldukça zor parçalanabiliyor. Bunun için de oldukça önemli. Parçalanabilirliğe göre ikiye ayırıyoruz. Kolay ve zor. Ee, kolay parçalanabilirler üç ay ve beş yıl içerisinde parçalanabiliyor. Yavaş parçalanabilirler ise elli yıl ve daha fazla sürelerde parçalanabiliyor diyoruz. Çeşitli gazlar ortaya çıkıyor deponi sahasında. Bunu birazdan zaten e, göreceğiz. Çeşitli gazlar çıkıyor. En e, temel çıkan gazlar e, metan, karbondioksit, en yüksek oranda çıkan gazlar bunlar. Depo gazları iki sistemle kontrol ediliyor. Birincisi pasif toplama sistemleri, ikincisi aktif toplama sistemleri. Pasif toplama sistemi dediğimiz arkadaşlar gaz kendiliğinden hareket ediyor. Bizim borularımız var. Borular vasıtasıyla yukarıya çıkıyor. Herhangi bir e, dış etken, dış güç kullanmıyoruz. Gaz kendiliğinden hareket ediyor. Aktif e, toplama sistemlerinde ise gazı biz çekiyoruz. Bir e, vakum vasıtasıyla, bir ters basınç oluşturarak blowerlar vasıtasıyla e, ne yapıyoruz? Gazı dışarıya çekiyoruz, atıyoruz. İki farklı sistem var. E, aktif toplama ve pasif toplama sistemleri e, e, yatay ve düşey e, kuyularla e, ne yapılabiliyor arkadaşlar? E, dizayn edilebiliyor. Evet, e, çeşitli gazlar oluşuyor dedik. Temel olarak en çok metan ve karbondioksit oluşuyor dedik. Bakın buradaki tabloda da görünüyor. En e, oransal olarak en fazla kuru hacim ağırlığı olarak metan ve karbondioksit var. Daha sonra da azot gazı gelmekte. Evet, e, buraları biraz hızlı geçiyorum. Siz de notlarınızda e, kısaca göz gezdirip geçersiniz. Bakın anaerobik parçalanma sonucu oluşacak gazların e, stokiyometrik olarak tahmini. Burada organik maddenin formülünü, türünü biliyorsak anaerobik parçalanma sonucunda ne kadar metan, ne kadar karbondioksit e, çıkar, bunun e, tahminini yapabiliyoruz. Tabi burada o zaman biz atığımızı elementel analize gönderip içerisindeki karbon, hidrojen, oksijen ve azot miktarlarını da bilmemiz gerekiyor ki bu tahminleri yapabilelim.
Evet, gazı ne yapabiliyoruz? Deponi sahasındaki gazı bir yakıyoruz. Ee, oksijen varlığında yakıyoruz e, ve yok ediyoruz. Ee, yakma e, tesisleri kurabiliyoruz. İkincisi enerji kazanabiliyoruz. En çok istenen ve daha çok kullandığımız, kullanılması gereken yöntem de bu zaten. Elektrik üretebiliyoruz. Küçük tesislerde genellikle içten yanmalı ve piston motorlar vasıtasıyla gaz türbinleri kullanarak yapılabiliyor bu işlem. Büyük tesislerde ise buhar türbinleri kullanılabiliyor. Ne yapıyoruz? Buralardan gazı alıyoruz ve bunlardan enerji elde ediyoruz. Gaz geri kazanım sistemi aşağıdaki birleşenlerden oluşuyor aslında. Atık içerisinde yerleşmiş bir veya daha fazla kuyu, kuyularla emmeyi sağlayacak pompa merkezini birleştirecek ana toplayıcı sistem. Yani aktif bir sistem gerekiyor burada. Gazı toplamamız gerekiyor. Ee, aktif sistem dediğimiz ne yapacağız? Vakumla gazı çekeceğiz. Gaza ihtiyaç olmadığı durumlarda kullanmak üzere gazın yakılmasına imkan verecek bir yakma sistemi olması gerekiyor. Evet, sistemimiz burada aslında çok, çok benzer. Burada bakın düşey olarak döşenmiş borularımız var. Buradan ne yapıyoruz? Gaz pompa merkezi var. Gazımızı burada çekiyoruz. Ee, eğer kullanılmayacaksa yakıyoruz. Kullanılacaksa enerji kazanımına geri gönderiyoruz. Evet, e, gaz toplama kuyularımız, e, içerisine yerleştirilmiş borularımız var. E, blower'ımız var e, burada. Blower'ımız ne işe yarıyor? Vakum yapmaya yarıyor. Yakma sistemimiz mevcut. Daha sonra da gaz ayırma sistemimiz var. Gaz ayırma sisteminde deponi gazını e, daha e, saf hale getirmek, saf metan elde etmeye çalışıyoruz buralardan. Evet, deponi gazı deponi tefriş edildikten iki yıl sonra e, uygun stabil şekilde çıkmaya başlıyor. Yaklaşık yirmi yıl kadar da gaz çıkışını görüyoruz. Evet, dikey toplamalı sistemler ve yatay toplamalı sistemler olarak gaz toplama sistemleri ikiye ayrılıyor. Dikey gaz toplama sistemleri, dikey borularımız var arkadaşlar. dört altı inç uzun çapında borularımız var. Bunlar on sekiz otuz altı inç genişliğinde kuyulara yerleştiriliyor borular. Boruların üçte biri delikli olup bu deliklerin etrafı çakıllarla çevriliyor ve e, geri kalan kısımda kille kaplatıyor delik olmayan kısımlar. Bakın bu şekilde her şekilde görülüyor. Borularımızın üçte birlik kısmı delikli ve bu delikli boruların etrafında çakıllar var. Geri kalan kısımda da kil tabakası kaplı delikli olmayan yerlerde. Buradan delikler vasıtasıyla ne yapıyoruz? Deponi gazını yukarıya doğru çekiyoruz. Burada fanımız var, blower'lar var. Buradan vakumluyoruz arkadaşlar ve geri kazanım sistemine gönderiyoruz. Yatay toplama sistemleri dikeye bir alternatif. İki veya daha fazla hücre üst üste geldikten sonra bunu tefriş edebiliriz. Bakın yatay toplama sistemlerinde deponi sahasına, e, zemine yatay olarak döşenmiş borular var. Tabi bu borular <clears throat> düşey olarak döşenmiş borularla yukarıya doğru çekiliyor.
Burası arkadaşlar oldukça önemli. Deponi sahalarındaki parçalanma aşamaları. Elinizde notlarınız varsa buranın altını kalın puntolarla çizin. Bu aşamaların hepsi önemli. Buralarda neler oluyor bunları iyi bilmeniz gerekiyor. Ee, sizleri bunlardan sorumlu tutacağımı şimdiden bilmenizi istiyorum. Evet, deponilerde parçalanma aşamaları beş aşamadan oluşuyor. İlk alışma dönemi, geçiş dönemi, asit üretim dönemi, metan üretim dönemi ve olgunlaşma dönemi olmak üzere beş aşamadan oluşuyor. Bu aşamaları tek tek e, şimdi göreceğiz. Dediğim gibi bu aşamalara hakkında mutlaka fikir sahibi olmanız ve bu aşamalarda nasıl, ne gibi olaylar oluyor bilmenizi bekliyorum arkadaşlar. Evet, e, deponi sahasında bu oluşan aşamalardan e, ve e, aşamalara göre deponi sahasında çıkan gazlar e, çeşitli e, ve e, kirletici parametrelerinin e, kompozisyonlarını görüyorsunuz. İlk, e, ilk aşamadan, birinci aşamadan e, en son olgunlaşma aşamasına kadar olan e, süreçte, örneğin bakın azot gazının e, değişimini görüyorsunuz. Burada nitrat nitrite dönüşüyor. Daha sonra tekrar elementer azota dönüşüyor. Metan gazı oluşumu, metanın başlaması e, ve devamı işte e, gibi çeşitli şeyleri, parametreleri bu grafik üzerinde görüyorsunuz. İlk dönem alışma dönemi dediğimiz bu safha aslında atığın ilk kez depo hücresine yerleştirildiği ve atık kütlesi bünyesinde su miktarının arttığı dönem. Bu safhada yeterli mikrobiyal topluluğun gelişmesi için uygun şartların oluşmasına imkan veren bir alışma süreci. Mikrobiyal faaliyetin gelişmesi için bir alışma süreci burası. İkinci aşama geçiş dönemi dediğimiz aşama. Bu dönemde depolanan atık yığını bünyesindeki su muhtevası arazi kapasitesinin üstüne çıkıyor. Ortam nemleniyor. Ortam şartları aerobikten anoksik ve anaerobiye dönüşüyor. Çünkü çözünmüş oksijen seviyesinde bir düşüş başlıyor. Aerobik mikroorganizmalar faaliyetlerini bitiriyorlar. Oradaki oksijeni tüketiyorlar. Artık ortam neye dönüşüyor? Anoksik ve e, anaerobiye dönüşüyor. Depolanan atık bünyesindeki e, serbest oksijen tükendiğinden artık elektron alıcılar oksijenden nitrat ve sülfatlara ve karbondioksite kayıyor. E, bu kademenin sonunda sızıntı suyunda yüksek derecede K O I var ve uçucu yağ asitleri var. Üçüncü aşamamız asit üretim aşaması arkadaşlar. Bu kademede hidroliz kademesi ürünleri, yani ikinci kademeye hidroliz kademesi de diyebiliriz.
Anaerobik mikrobiyal süreçlere parçalanarak uçucu yağ asitlerine dönüştürülüyor. Ortamda uçucu yağ asitleri oluşmaya başlıyor. Ortamda yüksek seviyede uçucu yağ asitleri olduğundan dolayı ne yapıyor? Ortamdaki pH düşmeye başlıyor. Çünkü ortamda asit var. pH düşüyor. pH düştüğünden dolayı sızıntı suyundaki metal iyonları seviyesi yükseliyor. Çünkü metal iyonları çözünür hale geliyor ve sızıntı suyuna karışıyor. Ee, bu kademedeki hakim mikrobiyal kütle asit bakterileri. Aynı zamanda mantar oluşumu da bekliyoruz. Burada pH düştüğünden dolayı mantar oluşumu da bir, e, bir noktada e, selülozik e, katı atıkların parçalanmasını hızlandıran bir süreç. Mantarlar bunları çok daha kolay parçalıyorlar. Ee, daha sonra e, ne yapılıyor arkadaşlar? As, e, biyokütle sentezi için e, K'yı ve besin maddelerini kullanıyor bunlar. Ortamdan belli oranda çekiyor bunları bu asit üreten bakteriler. E, depo gazındaki karbondioksit oranı oldukça fazla burada. yüzde elli civarında, yüzde ellinin üzerinde ve sızıntı suyundaki uçucu yağ asidi miktarı da üç bin miligram bölü litrenin üzerinde bu aşamada. Temel gaz, burada üretilen temel gaz karbondioksit, az miktarda hidrojen gazı üretiliyor. Buradaki görev yapan mikroorganizmalar fakültatif veya mecburi anaerobikler. Bu mikroorganizmalar asit oluşturacak, oluşturucular olarak tanınıyor. Sızıntı suyunun pH'i beş veya daha düşük bu aşamada. Organik asitlerin e, ve karbondioksitin varlığından dolayı, biliyorsunuz karbondioksit asitik bir gaz ve uçucu yağ asitleri var. Dolayısıyla pH'i düşürüyor. B O I, biyolojik oksijen ihtiyacı, K I ve iletkenlik bu faz boyunca artıyor. Sızıntı suyunun pH'inin düşük oluşundan dolayı ağır metallerin e, sızıntı suyunda beklenmesini bekliyoruz. Dördüncü kademe metan üretimi kademesi. Artık bu safhada üçüncü kasa, e, kademe sonunda asetat, e, hidrojen ve karbondioksite kadar parçalanan uçucu yağ asitleri, uçucu yağ asitleri parçalanıyor. Asetata, hidrojene ve karbondioksite kadar parçalanıyor. İki farklı grup metan oluşturucu bakteriler tarafından karbondioksit ve metana dönüştürülüyor bunlar. Bu iki gruptan ilki asetat kullanan metanojenler, yani metan oluşturucular, asetatın parçalanması sonucu e, metan ve karbondioksit oluşturuyor. İkinci gruplar ise hidrojen e, kullanan metanojenler, bunlar hidrojen ve karbondioksit sentezleyerek metan üretiyorlar. İki farklı grup metan üreticimiz var. Dolayısıyla burada anlaşıldığı gibi asetatı e, parçalayıp metan üretenler, hidrojen ve karbondioksit sentezleyip metan üretilenler. Üretilen metanın yaklaşık iki bölü üçü asetattan, bir bölü üçü ise hidrojen ve karbondioksitten meydana geliyor. Bu safhada ortamdaki sülfat, nitrat e, sırasıyla hidrojen sülfür, H S, amonyum ve amonya indirgeniyor.
P H yükselmeye başlıyor. P H yükselmesi bikarbonat, ortamdaki bikarbonat iyonları tarafından tamponlanabiliyor. pH'teki artma metanojenler için uygun çevresel şartları daha da e, sağlıyor. Dolayısıyla P H arttığından dolayı burada aynı zamanda ağır metaller kompleks oluşumu vasıtasıyla çöküyorlar ve sızıntı suyundan çökerek uzaklaşıyorlar. E, kompleks oluşumu nedir? E, ağır metaller hidroksilleri şeklinde çöküyor diyebiliriz. Burada P H arttığından dolayı metal hidroksitleri şeklinde çöküyor diyebiliriz burada arkadaşlar. Beşinci kademe ise olgunlaşma dönemi. Düzenli depolama alanındaki biyokimyasal atıklar stabilizasyon sürecinin nihai kademesi, yani son kademesi burası. Ortamdaki besin maddeleri ve kullanılabilir e, substratın kısıtlı hale geldiği ve biyolojik aktivenin yavaşladığı e, zaman burası. Aktivitenin yavaşladığı zaman buraya yaşlı depo dönemi diyebiliriz. Bu dönemde gaz üretimi iyice azalıyor. Sızıntı suyun kirlilik seviyesi B O'yu, B O'yu çok düşüyor çünkü biyolojik olarak parçalanabilenler artık ortamda değil.